Toprak öğretmenim buyurun. Okulumuza çok güzel bir başlangıç yaptınız. İlk dönemi atlattınız.
Teşekkürler.
Geldiniz ilk veli toplantısına. Hadi bakalım, heyecan var mı?
Müdür bey, özel okul deneyim ama devlet okullarında yaptım onlarca veli toplantı. Alt tarafı çocukların yıllık eksilerini artılarını söylesene velilere.
Eksilerini mi? Özel okulda. Toprak öğretmenim, bizim önceliğimiz nedir?
Müdür bey, eğitim öğretim.
Ya o kolay. Bizim önceliğimiz hizmet ve müşteri memnuniyeti. Veli müşterimiz, müşteri velimiz 2017.
Müdür bey, biz tam çalışmıyoruz böyle sloganlar sloganlar. Alt tarafı çocukların genel durumları hakkında bilgilendirme yapacağım ya.
Vallahi ben onca yıldır bu sektördeyim. Daha bir tane genel çocuk görmedim ya. Bunların hepsi özel.
Efendim biliyorum her çocuk özeldir ama
Ya bunların anaları babaları da özel. Yılda 1 milyon TL veriyorlar. O yüzden bunlara birazcık yönlerini hoşlatalım. İdare edelim. Çocuklarımızın iyi yönlerine odaklanalım.
ben zaten her zaman çocukların iyi yönüne odaklanmışımdır. Rahat olun.
Tamam, iyi güzel. Bu arada yanaştırma drama sınıfıyla ilgi ve alaka birazcık zayıf kaldı. Toplantının uygun tansiyonu bir elinde. Ama efendim çocuklarınız böyle yetenekli, böyle güzel. Ya bir taklit yapıyor, yıkılıyoruz. Herhangi bir şeyler söyleyip o drama sınıfına doğru birazcık ittirelim velileri.
Bitirmem.
Ama ittirme ilerisi şey. Ben birazdan görürüm etrafını yılda 1 milyon TL veren egolar çevirdiğinde. Neyse ya çağırayım şunları da. Başlasın. Buyursunlar efendim, buyursunlar, buyursunlar. Toprak öğretmenim bütün sorularınızı içtenlikle cevaplayacak. Her sorunuza cevap bulacaksınız. Beni soracak olursanız hemen yanındaki sınıftayım. Ha, ya bir drama sınıfı açmış. Ne yetenekler var ve cevherler. Ronaldo'lar, Messi'ler, Kıvanç Tatlıtuğlar. Her şeyler aldı uçuyor. %80 indirim var. Neyse, acele eden kazanır mesela.
Müdür Mehmet Bey ya.
Efendim hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çocuklarınız hakkında bilgilendirme yapmadan önce eşinizden bana soru soran varsa alayım soru.
Efendim, benim bir sorum var. Ben İbrahim'in annesi Ayet Federası'nın babasıyım.
Sağ olun, benim işim yok.
Bizim İbrahim dahi mi? Bizim İbrahim okulun en dahisi mi?
İbrahim dahi miymiş?
Tabii ki de öyle. Tabii ki de dahi. Hatta geçen gün çocuğunuz dahi mi adlı bir testi çözdük. İbrahim dahi çıktı. Ben söylemiyorum efendim yani. İnternet aynısını söylüyor.
Sınıftakiler de pek öyle söyleme de neyse daha yolun başında yeni öğretmen. Ama geçenlerde matematik dersinde 3 kere 5 kaç eder diye sordum. 3 tane 5 yan yana yazıp 5'leri 5 diyor.
Dahi işte. Resmen dahi. Farklı veriyor amatör. Anlatabiliyor muyum?
Einstein'ın ilkokuldayken matematiği kötüymüş.
Öyle mi? Tamam, matematik konusuna gelmişken Toprak öğretmenim, Ozan neden matematikte hala istediğimiz seviyeye gelemedi?
Ozan'ın matematiği çok iyi.
Geçen trigonometri sordum, bilmiyor. Parabol sordum, bilmiyor. Denklem sordum, onu da bilmiyor.
İlkokul çektiği için olabilir mi ya?
E şimdi bunları öğrenemezse benim çocuğum nerede matematik dehası olacak, formül üretecek, denklem kurup kendi adını olduğu gibi verecek.
Korkusun de ilkokuldayken matematiği kötüymüş.
Sanmıyorum öyle bir şey ya. Neyse beyefendi, aranızda çocuğu dahi olmayan var mı? Anlaşıldı, hepimizin çocuğu dahi var.
Daha iyi tabii canım. Daha iyi olmazsa özel okulda ne işi var?
Toprak öğretmenim, ben 3B sınıfından Bartu'nun sınav kağıdını görmek için geldim. Matematik kağıdını görebilir miyim?
Siz değil misiniz böyle sallanıyorsunuz? Bu arada burası Yaşar efendim. 3B sınıfının öğretmeni değil mi? Yanlış gelmişsiniz.
Ben de Bartu'nun velisi değilim zaten. Okyanus'un velisiyim ben. Ancak okuldaki bütün notlarımı tek tek kontrol ediyorum. Bir de ne göreyim? Bartu Okyanus'tan daha yüksek almış. Böyle bir şey olamaz. Kağıdı görmek istiyorum.
Bu kadar yıllık öğretmenim. İlk defa başvurusunu sınav kağıdına itiraz eden veli görüyorum. Çocuğunun geleceği hakkında soru sormak isteyen veliniz yok mu ya?
Benim var.
Şükür varım beyefendi.
Toprak öğretmenim, biz bu çocuğa senelik 1 milyon TL veriyoruz. Artı bunun yemekhane ücreti, artı bunun kantini, artı bunun servis ücreti falan derken 2 milyon TL oluyor. Yolladık benim sormuştuk bu öğretmenim.
Buyurun.
Bu çocuk kaç seneyken çıkarır?
Kendini mi çıkarın?
Sen kaç seneye çıkarır?
Beyefendi çocuk doğmuş zaten çıkmış ne demek?
Hayır Toprak öğretmenim, benim anlamadığım şey bu. Çocuk kaç seneyken amorti edebilir? Bunu merak ediyorum. Şimdi küçük, ileride değerlendirir mi?
Değerlenir. Yanından bir otobüs geçerse değerlenir. Al sen abi, ben anlamadım, çocuktan bahsediyorum.
Hayır efendim, bir umut yoksa, çocuk kendi için öğrenmeyecekse ya da savaşmayacaksa verin bu çocuğu sanayiye. Ben kardan zam etmeyeyim de razıyım.
Ya bu bakış açısı da artık kaldı mı? Alalım da satalım da ya zaten şöyle söylediğinde pat diye derler.
Nasıl derler?
Mesela İbrahim'in tuvaleti geldi mi değil. Tuvaletini yapmazsa yüzü kızar. Sizce ne için?
Tuvalete geldi şimdi.
Hayır efendim. Daha iyi olduğu için. Mesela normal insanları acısı geldi ne yapar? Tabii ki de tuvalete gider ama benim İbrahim asla tuvalete yapmaz.
E ne yapıyor?
Kaleye yapıyor, kaleye yapıyor, altına yapıyor ama asla tuvalete yapmıyor.
Ve bu cidden dahi mi yapıyor?
Tabii ki efendim. Einstein'lar çocukken kaleye yaparmış.
Bu bilgiye nasıl ulaştığınızı bilmiyorum ama yani siz şimdi hac ettiğinizde argüman oluşturup olayı Ayşe'ye getiriyorsunuz ya. Adamın yakasını bırakın lütfen, daha bu değil.
Bu efendim dahilik.
Değil, değil. Dahi aynı şey.
Efendim sayın Beyler yapmayın ya. Çocukların basit eylemlerine böyle anlamlar yüklemeyelim. Bunlar sadece ilkokul çocuğu.
Sırf ilkokul çocuğu değil de ben çocuğumla İngilizce yaparak okumayı tartışmayacaksam neden özel okula gönderiyorum?
Ya ablacığım, ay abla diyorum hanımefendi. Sizin özel okuldan beklentiniz nedir? Zaten Ozan'ın İngilizcesi de çok iyi.
Okyanusun da daha iyi değil mi?
Ne?
Okyanusun diyorum. İngilizcesi daha iyi değil mi? Çünkü sonuçta benim çocuğum 2 ay İngiltere'de kaldı. İngilizcesi daha iyi olması gerekiyor. Söyler misiniz Toprak öğretmenim? İbrahim, Okyanus'un İngilizcesi söyler misiniz lütfen?
Çocuğunuzu kıyaslamayın.
Toprak öğretmenim, bir daha olacaksın. Okyanus'un İngilizcesi söyler misiniz lütfen?
Euro mu ya o? Koyun lütfen.
Ya Toprak öğretmenim, bu zor bir şey değil. Okyanus'un İngilizcesi daha iyi sadece.
Ya euroyu koyun çantanıza. Düşmesin yere. Zaten düşmez artık.
Toprak öğretmenim, biz bu İngilizceyi almazsak bize kaça patlar? Dersi düşünebiliyor musunuz? Bizim bu çocuğun felsefelik bir durumu da yok. Yabancı dil olmasa da olur. Gece ben zaten çocuğumu çıkarıyorum. Çocuğum Pepans ders dedim. Çocuk suratıma baktı, ağladı. Bence biz bu çocuğu sanayiye verelim.
Sizin çocuğunuz sanayi verisiz var değil mi? Ondan yani.
Hayır efendim, bir umut yoksa, çocuk kendi işini öğrenmeyecekse ya da savaşmayacaksa verelim bu çocuğu sanayiye. Ben kardan zarar etmeyeyim de razıyım.
Ha, bu arada benim İbrahim İngilizce'de de dahi.
Yani okulda da mı dahi oluyor kendisi?
Tabii ki efendim. Mesela çocuğa yes mi no diyorsunuz, bize ne diyor?
Ne oluyor?
Ne diyor?
Ne oluyor?
Tabii ki de yes diyor. What is this diyorsun, zenci diyor.
Peki pencil derken kaleme mi pencil diyor?
Hayır efendim, uçağa, böceğe, her şeye zenci diyor. Mesela İngilizce bir şarkı mı çaldı? Böyle alkış tutuyor. Söyle.
Sözlerine eşlik ediyor mu?
Hayır efendim, bir dahi olduğu için asla eşlik etmiyor. Böyle duruyor. Söyleyen arkadaşlarını böyle gözlemliyor. Benim çocuğum da Einstein gibi bir dahi olduğu için kendisi.
Benim çocuğum daha daim değil mi Toprak öğretmenim?
Yani tabii Ozancık da daha iyidir ama en dahi okyanus değil mi Toprak öğretmenim?
Toprak öğretmenim, sabahtan beri konuşuyorsunuz. Ne diyorsunuz? Çocuklar hakkında bir tane daha edemediniz. Daha edin lütfen.
Evet böyle değil de biz neden o zaman özel okula yolluyoruz?
Evet.
Ya 600 çocuklara daha iyi diyeceksiniz, daha iyi değil.
Tamam, sizin çocuklarınız.
Evet.
Evet. Sizin çocuklarınız.
Evet.
Evet. Sizin çocuklarınız.
Evet.
Evet.
Evet. Çocuk, çocuk ya bunlar diye beni. Top oynayan, seksek oynayan, saklambaç oynayan çocuk ya. Bunlara ne anlamlar yükledi bu kadar? Bunlar kendi işlerinde özel zaten. Bunların hepsi özel.
Ama benimki bir tık daha özel değil mi?
Kime ne anlatıyorlar?
Ne oluyor?
Ne oluyor çocuklar?
Grev yapıyoruz. Ailemizin üzerimize kurduğu bu baskı politikası devam ettiği sürece biz de çocukluk görevlerimizi yerine getirmeyeceğiz. Bu sınıfta grev vardır.
Özel okulda grev var. Size bir şey demiyorum. Çocuklarınız zaten size verilebilecek en güzel dersi verdiler. Umarım anladınız.
Anladım, şunu anladım.
Ozan gözlü.
Neden manifestoda vurgu yükseltmiyorsun?
Hayır.
Hı? Paraları daha iyi alabilirdi.
Okyanus, sen de grev sözcüsü olmuyorsun da Ramazan domuzu gibi güm diye çalıyorsun yavrum. Hep sonuna kadar konuşamıyor musun anneciğim? Belki ben konuşmak istemiyorum. Ha öyle mi?
Anam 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 anam. Ateş gözlü, ateş gözlü. Testleri nereye yazıyor bakayım öyle?
Grev yöneticisi.
Bak dahiye var, hala gözlemliyor. Ama oldu şu. Babasının yavrusu. Ben senin üzerine ne zaman baskı kurdum ki?
Ah ya, üzerimde daha ne kadar baskı kuracaksın baba? Azıcık kızarsın diye halay yapayım dedim. Onunla bile ölüyorsun. Einstein kim olabilir? Gerçekten hiç bilmiyorum ki.
Einstein'la bu yaşta kim olduğunu bilmiyordu dahi.
Necmettin, ne yapıyorsun oğlum sen?
Grev.
Grev mi ulan? Bu grev sözcüsü olmuş, bu grev sözcüsü. Olmuş şey kötü dümbelek çalıyor. Sen sadece grev mi lan? Olmaz çocuktan bir şey. Ben gidip çocuğun kaydını aldırayım. O kadar para veriyoruz ya okula.
Evet çok haklı. Ben de çocuğumu aldırıyorum. Çünkü belli ki bu okulun çocuğuma faydası yok. He, yok işte bir vurgu bir vurgu.
Bir dakika durun, bir dakika. Önce ben aldım kaydı.
Aferin.
Utku Bey, siz aldırmıyor musunuz?
Efendim? Efendim ben aldıracağım ben. Siz bizim çocuğumuzdan attınız çünkü artık.
Einstein de okuldan atılmış.
Oh be, kurtulduk özel baskısından.
Evet öğretmenim, biz kurtulduk ama sizin için kötü oldu sanki. Müdür ben benimle işimiz nasıl? Çocuklar ya kızar mı hiç? O da izleyeceğim herhalde. Zaten ben doğruları söyledim. Doğruları söyleyen her zaman kazanır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hem kızar mı yani? Cidden soruyorum, kızar mı?
Şimdi kızmış. Ulan ben size drama sınıfı diyorum. Siz bana drama tutuyorsunuz ya. Sizin yüzünüzden kaç tane müşteri kaybettim ben, haberiniz var mı?
Nasıl yani müdür bey? Siz de müşteri olarak mı görüyorsunuz?
Evet.
Müdür bey, özür dilerim de haklıydım. Haklı olana kızar lütfen.
Haklı olanlar kazanabilir ama siz bu kez kaybettiniz.
Neyi kaybettim?
İşinizi.
Ama müdür bey.
Çekil bakayım. Ha, bu arada parkta, bahçede oynarken o drama sınıflarınızı arkadaşlarınıza anlatın. Olur mu en güzeli?
Hayır.
Ama arkadaşım sana.
Müdür bey, bizim için güzel oldu. Biz özel okul baskısından kurtulduk. Ama sizin için kötü oldu doğrusu.
Boş ver, ne oldu boş ver. Yürü mü gel ziyaret ya? Okyanus dersimiz bizim konumuzu aldı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oo, kimler gelmiş kimler? Ne iyi ettiniz de geldiniz ya Ali Ömer. En son ne zaman görüştük biz?
Ne zaman işte? En son görüştüğümüzde Melisa 1 yaşındaydı. Zeynep de yeni doğmuştu galiba. 7 bilemedim 8 olmuştur herhalde.
Vallahi maşallah nasıl da tatlılar, nasıl güzeller, nasıl da böyle büyümüşler.
Tabii tabii Ecrin teyzesi. Maşallah nur topu gibi kızları.
Pek güzeller ama maşallah.
Oğlanlar nerede?
Oğlanlar mı? Odasında tepişiyorlardır, belki falan işte ya. Ne yapsınlar? Ay şu kızların tatlılığına bak Taha. 41 kere maşallah. Tü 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 tü.
Ecrin teyzeciğim, eviniz gerçekten çok güzelmiş. Ellerinizden öpeyim. Talha amcacığım, o halde ben de rica etsem sizin elinizden öpebilir miyim?
Ne demek ne demek?
Allah Allah, canım diyorlar. El öperler için.
Görüyor musun nasıl da tatlılar?
Vallahi maşallah şirinlik muskası ya.
Ne sakin, ne terbiyeli ve çok tatlılar. İnsan bunlar, vallahi insan ya.
Aa, niye alıyorsunuz canım? Almak ne ya? Ayıp. Koca koca insanları almışsınız.
Ya evet, şu an çocuğa hasret gibi konuşuyorsunuz. Bizim 2 tane kızımız varsa sizin de onlara eşit 2 tane oğlunuz var. Siz de çocuk büyütüyorsunuz lütfen.
Yok Ali Ömer, biz çocuk büyütmüyoruz. Hayvan besliyoruz, hayvan.
Erkek çocuğu zor. Ergenliğe giriş yapan erkek çocuğu daha da zor. Ergen Erkekten sonra erkek çocuğu büyütmek bir sınav. Hiç bitmeyecek, hiç kazanamayacak.
Yani canım sizi nasıl abartmaz en fazla ne yapabilirler ki?
Geldiler, biz de
Olur ne var? Bana söyle, bana söyle. Olur mu?
Ama ben misafirler oğlum, misafirler gördün mü? Ananızı dövmeye başladı. Ne yapıyorsunuz yapmayın. Allah razı olsun süreci. Öbürünü de babamdan yedim ben üstüne yedim.
Hiç yakışmadı Ecin Hanım.
Çok terbiyesiz bir davranış arkadaşlar. Özellikle bunu sana hiç yakıştıramadım.
Misafirlerimize merhaba efendim, hoş geldiniz diyeyim bakayım, hadi çabuk.
Bir sonra. Bir sonra canım.
Yo, bak bak. Tam şöyle.
Hadi kızlar siz de bu ahlaklı, terbiyeli, bu güzel arkadaşlarınıza merhaba desenize.
Evet anneciğim, sen istersen ben arkadaşlarıma merhaba diyeceğim. Sevgili arkadaşlar, benim adım Zeynep. Merhaba arkadaşlar, benim adım da Melisa. Bu da en yakın arkadaşım Zomba.
Çocuğum! Çocuğum! Ne olur sen bu güzel arkadaşlarınıza merhaba desenize.
Ya tamam çocuklar utanmıştır, üstüne gitme.
Utanmaz utanmaz. Ama hayatlarında ilk defa utandıkları için bir de şaşırttı hayvanlar. Senin çocuklar sadece insan değilmiş. Hayvan terbiyesi. Bak görüyor musun nasıl da sütte küçük tane döndüler.
Ya tamam çocuklar üstüne gitme. Aslanlarım benim, hadi size gelin arkadaşlar isimleri söylesenize.
Söylesene.
Paşa.
Söylesene.
Paşa.
Paşa diyor ya, paşa diyor.
Babacığım, anladım o ki bu tatlı arkadaşlarımızın sosyal becerileri yeteri kadar gelişmemiş. Ben de aynı fikirdeyim. Babacığım, anneciğim ve kardeşim. Zaten erkek çocuklardaki gelişme biraz daha geç oluyor. O yüzden isterseniz çocuklar siz bize güzel mi güzel oyuncaklarınızı gösterin. O zaman ebeveynlerimiz de bizim hakkımızda konuşup daha güzel, daha mutlu sohbet edebileceklerdir.
Ne diyorlar?
Yok, hayır. Erkek çocuklarda bu şekilde davranışlar görebiliriz. Biz bunları sık sık gözlemliyoruz.
Hadi o zaman hadi bu kızları da hadi odalarına oynayın siz de sizin hakkında böyle güzel güzel konuşabiliriz.
Yine görüşürüz babacığım ve anneciğim.
Yavaş misin? Kızları görüyor musun? Benden güzel konuşuyorlar.
Cümle kuruyorlar. Kelimeleri yan yana getiriyorlar. Öznesi var, yüklemi var. Vallahi maşallah.
İlahi canım kızım. Sizinkiler
Konuşuyor ya maşallah çok güzel de konuşuyorlar. Sadece kızlar utandılar.
Bak işte yanlışım var. Bizimkiler konuşmuyor çünkü. Daha ziyade onuruyor, hönkürüyor, bağırıyor, tepişiyor. Ne ararsan var. Çok kız çocuğumuz olsun istedik ama olmadı.
Yani kızlara da kötü yanları var. Yok diye düşünmeyin bence.
Allah Allah. Neymiş o kötü ya?
Canım babacığım, sözünü balla kere kesebilir miyim?
Efendim canım kızım, bir daha söyler misin?
Ballakla, babacığım, telefonda oyun oynuyordum de, yarım kaldı de, onu alabilir miyim de.
Ama sen bugün oynadın değil, bizim kuralımız vardı. Değil mi Azra?
Evet Melisa'cığım olmaz kızım, senin süren doldu artık oynayamazsın.
Ama ben şimdi oynamak istemiştim de.
Bugün oynamazsın, yarın oynarsın canım kızım.
Ama babacığım, çok üzülüyorum şu an böyle içim kanıyor gibi oluyor de.
Yani bugün oynamazsın canım kızım, lütfen. Üzme beni.
Ama ben boyayacaktım, orası boyasız kalmıştı de.
Bugün boyamazsın, yarın boyarsın. Kızım, prensesim benim, lütfen üzme beni.
Babacığım beni çok utandırdın.
Ben geçemiyorum.
Ama öyle mi? Büyükler koymuyoruz bak ağlıyor.
Teşekkürler babacığım.
Kötü yanı bu işte demiştim ya, kural koyamıyoruz bunlara.
Ya ay ben senin derdini seveyim. Ali Ömer, konuşun sen ya.
Babam. Telefonu alayım babam.
Ay babam.
Bak. Seni sabaha kadar döverim. Eşekle gelecek kadar döverim. Bunu gönderip tuhaf senin gelme derim. Eşek şuraya gelemez.
Hayır, polis sen sen daha nereden? Al söz kurtarmayı kim verdi?
Azra Hanım, görüyorsunuz. Vallahi bizim durumlar böyle. İki kız çocuk rüya yaşıyorsunuz. Ebeveynliği bedelli yapıyorsunuz.
Ya Esra Hanım ben sizin durumları anlıyorum da ben size bir şey soracaktım. Siz sabahları çocukları okula hazırlarken kaç dakika hazırlıyorsunuz?
5 dakika, bilemedim 10 dakika. Bitti gitti.
Sadece kızların saçlarına 55 dakika harcıyorum ya 55. Anne fıskiye yap, anne örgü yap, anne at kuyruğu yap, anne fare kulağı yap. Melisa sudan koymuş, aç bir daha yap. Zeynep'in topası var, bana da tak. Sadece saçlarına 55 dakika harcıyorum.
Azra sakin ol.
Ya ben sakin, ayıp olur. Siz de çarp hadi yallah okula diyorsunuz. Beni her gün önden gidiyor ya. Bana ne ayıp oluyor.
Ya baba, anne, Niyazi ile Uğur bizim oyuncaklarımızı paylaşmıyor.
Sizin Ediyor.
Kızım siz gidin onlar paylaşır size. Hadi gidin.
Nerede kalmıştık? Ha.
Yok bize, yok. Geliyorlar bize evcilik diyorlar. Biz kapıya girelim diyoruz. Girmiyorlar.
Hadi gidelim.
Nerede kalmıştık? Ha. Bedelliği biz yapıyoruz asıl ya. Ben bu çocuklara da onlar para harcıyorum. Ben bunları 40 yaşlarında kendime aile yapardım ya.
Talha sen onlara çok para harcıyorsun. En son onlara ne zaman bir tane kıyafet aldın sen?
Küçülttükçe alıyoruz.
Küçüldükçe o kıyafeti küçüldüğünü görebiliyorsun. Ya biz bunları gün aşırı elbise alıyoruz. Bunlar gibi 15 defa 20 defa elbise değiştiriyorlar. Sadece anaokuluna bakın 48 tane bir kostüm var evde ya. Biz burada tütülerle yaşıyoruz.
Ellerinin ayarı yok hayvanların ya. Ben bunlarla oynarken dayak yiyorum sen biliyor musun?
Ben bunlarla oynayıp oje sürüyorum ya her gün. Bunlarla oynamak için saatlerce oje sürüyorum ya.
Babacığım 2 dakikanı bize ayırır mısın? Bizim sana asıl oldu de.
Asıl mı? Az sonra gelsem Allah aşkına bir şey konuşuyorum şurada.
Ama babacığım lütfen ama.
Tamam geliyorum.
Teşekkürler babacığım.
İşte böyle kız çocuğuna asla harcamıyor.
Erkek çocuğu da hiç susmuyor.
Asla ne oluyorlar ya?
Çok pis kokuyorlar ya.
Kız çocuğu da bütün parfümlerini bitiriyor.
Erkek çocuğu da doymak bilmiyor.
Kız çocuk da yemek bilmiyor.
Çocuklarından çok korkarım.
Yataklarını çıkarıp çıkarıp koltuğun oralarına buralarına sürüyorlar.
Yemek yapacağız diye mutfağa girip içine gidiyorlar.
Bizimkiler banyoya girmiyor.
Bizimkiler banyodan çıkmak bilmiyor.
Maymun çizerim ya. 2 dakikalık kıyafet giydim şurada oje süreceğim.
Yok yok olmadı.
Ya biz bu velilerin çektiği nedir ya Allah'ını severseniz.
Evet ya keşke büyüse de böyle kurtulsak.
Aman aman başımızdan gitsinler ya.
Ya ne diyeceğim? Biz şimdi böyle üst üste konuşunca aklıma bir fikir geldi. Ama ne dersiniz bilmem. Acaba diyorum çocuklardan birilerini takas mı etsek? Biz size verelim bir tane, siz bize verin bir tane. Ha, bir sürü.
Yani bir sürü yani yazılı misafir gibisine mi?
Ha, 3-5 gün. Bizde bir kız olsun, sizde bir oğlan.
Yani bir sürü olabilir gibi. Ne dersin Ömer?
Olur olur alın götürün.
Yani bir kız bir erkek garip olur ben bilemedim.
Nasıl yani o zaman? Nasıl karar verirsin hangisi seçeceğimize?
Seçeriz yani. O mu deriz, bu mu deriz? Ne dersiniz?
Yok ya ben vazgeçtim. Özür dilerim ama ben kızlarımdan memnunum. Ben kızlarımı kimseye vermem.
Vallahi bana ikisi de karşı. İstediğini seç al götür. Hadi Uğur al. O iyidir. Ama biraz daha cana yakın olsun gibi bir şey. Sen Niyazi al. O hep komik çocuktur. Ama o da Dışlanmış hisseder. Sen de vur al, o bir şey hissetmez. Ama ona da ileride travma olur. Bilemedim ya nasıl yapacağım.
Yok ya, vazgeçtim. Her ne kadar pis koksalar da, evi pisletseler de, onlar vazgeçtim. Vermiyorum çocuklarımı. Ama istiyorsanız alıp götürebilirsiniz.
Yok ya, ben kızlarımı vermiyorum canım. Çünkü kızlarım benim aşk parçalarım ya. Hayatlarım, canlarım. Ben onsuz bir hayat düşünemem ki.
Vallahi biliyor musunuz, ben bütün çocuklara bir yükseldim ve vallahi çığırıp sarısım geldi. Niye erkek çocuklar gelin buraya gel benim oğlum. Nereye çağırın lan?
Anne bunu boşa ya. Anne.
Sen çocuğunu